Çocuklar merhaba. Size bugün sigara ve alkolün zararlarını anlatacağım. Umarım yakın çevrenizde sigara ve alkol tüketimi yoktur ve sizler de bunlardan etkilenen insanlar, bireyler değilsinizdir. Hep birlikte konumuzu işlemeye başlayalım. Sonra bizler bunun için birey olarak ne yapabiliriz? Birlikte konuşalım. Evet, alkolün zararlarıyla başlıyorum. Alkol hem insanların sağlığına hem çevreye zarar verir sevgili çocuklar. Vücudumuzda e, kalıcı hasarlar bırakabilir ve insanların erken ölümüne sebep olabilir. E, alkol tüketimi düşünme, görme, algılama, konuşma, karar verme gibi yeteneklerimizi yavaşlatabilir, engelleyebilir, bilincimizi devre dışı bırakabilir, yanlış şeyler yapabiliriz. Bir de kalbin kanı pompalamasında da yine sorunlara sebep olabilir. Tabii ki bunlarla sınırlı değil. Bakalım, e, vücudumuza giren zararlı maddeler sevgili çocuklar, önce bir süzgeç görevi gören karaciğere gider. Orada vücudun geri kalanına yayılmaması için orada e, uzun süre kullanımlarda birikmeye başlar ve karaciğerimize de zarar verir. Bunu böyle açıkladıktan sonra devam edelim. Karaciğer, beyin ve sinirlere zarar verebilir alkol tüketimi. Mide yanmalarına yol açabilir. Yemek borusu, mide, bağırsak, gırtlak kanserine sebep olabilir. Bunların e, hızlandırabilir. Vücudumuzu güçsüz düşürebilir. E, bunlar vücudumuza verdiği zararlar. Bir de çevremize verdiğimiz ve e, hayatımıza verdiği zararlar var. Mesela aile düzenini bozabilir ya da iş hayatımızı, işimizdeki başarımızı düşürebilir. Unutkanlık, erken bunama gibi rahatsızlıklara da zemin hazırlar. Anne karnında eğer bir anne adayı bunu tüketiyorsa anne karnındaki bebeğe zarar verebilir. Kanser riskini artırabilir, bağımlılık yapabilir. Sevgili çocuklar, ben bunlardan bahsederken ürperiyorum. Gerçekten e, bu kadar çok zararı e, içeren e, bu zararlı maddeleri e, kullanmak e, büyük hata. Hem kendimiz, hem çevremiz, hem sevdiğimiz yakın insanlar, ailemiz ve toplumumuz için her yönden zararlı.
Ee, bunun dışında alkollüyken trafiğe çıkmak kazalara yol açabilir. Bununla ilgili pek çok şey görüyoruz, duyuyoruz, haberlerde de izliyoruz. Kişinin hem kendisine hem çevresine zarar vermesine sebep olabilir. Biliyorsunuz bilinci yavaşlatıyordu. Sağlıklı düşünemiyor insanlar ve sağlıklı düşünemedikleri zaman da yanlış şeyler yapabilirler. Evet, yine bir o kadar zararlı sigaradan bahsedelim. Sonra da her ikisi için neler yapılabilir bundan bahsedelim. Bu sigara ile ilgili kısımda sizi ilgilendiren başka şeyler de var sevgili çocuklar. Her ne kadar işte ben tüketmiyorum deseniz de sigara için e, pasif içicilik söz konusu olabiliyor. Eğer çevrenizde sigara içiliyorsa sizler birer pasif içicisiniz. Bu yüzden de e, buraya biraz daha dikkatli bakın bence ve gereken tedbirleri birlikte alalım. Sigara her şeyden önce insanların sağlığı için zararlı. Bağımlılık yapar ve bağımlılık yaptığı zaman da artık e, onu e, içmeden duramazsınız veya bırakmak için çok zorlanırsınız. O aşamaya hiç gelmemeli diye düşünüyorum. Düşünebiliyor musunuz çocuklar? Sigaranın içinde dört değil, kırk değil, dört yüz değil, dört bin zararlı kimyasal madde var. Hani besinler konusundan bahsederken demiştik ya, vücudumuza e, katkı maddeleri girmesin diye sağlıklı beslenelim diyorduk. Şimdi bakın dört bin zararlı kimyasaldan bahsediyoruz. Yani dört bin. Bu e, bence üzerinde çok düşünülmesi gereken bir konu. Evet, bağımlılık yapan madde de nikotin sevgili çocuklar. Sigara diş çürümelerine, diş eti çekilmesi gibi diş eti hastalıklarına sebep olabilir. Beyne giden oksijen azaldığı için beyin ve beyin damarları hasar görebilir. Akciğerlerimize zarar verebilir. Biliyorsunuz sigara içildiği zaman o ciğerlerimizde, ciğerlerimizdeki yapı bir ağacın tersine görüntüsü gibi düşünün. Yani gövde ve böyle dallar, daha küçük dallar aşağılara doğru indiğini düşünün. O en ince dal uçlarına kadar nefes alıp verdiğimizde, sigara içtiğimizde tamamı nikotinle ve diğer zararlı maddelerle doluyor ve akciğerlerimizde e, uzun vadede ciddi sorunlara sebep oluyor. Öksürüğe yol açar, kalp krizi riskini artırır. İçinde bulunan karbon monoksit kandaki oksijen seviyesini azaltır. Bu yönden de ayrıca bir zararı olur. Felç, kangren gibi hastalıkların görülme riskini artırır. Yani bazı hastalıklar sigara içen insanlarda daha fazla görülür. Çünkü vücut artık bunun için hazırlanmış, bu tür hastalıklara açık hale gelmiştir.
Yine mide yanması ve ülsere sebep olabilir. Bronşit, astım, nefes darlığı gibi solunum yolu hastalıklarına sebep olabilir. Dudak, dil, ağız, karaciğer kanserine sebep olabilir. Ee, uyku bozukluğu, iştahsızlık ve strese sebep olabilir. Bunlar da dolaylı olarak e, aile hayatımızı, kendi e, duygusal hayatımızı ve e, insanlarla olan ilişkilerimizi, iş hayatımızı pek çok şeyi etkiler sevgili çocuklar. İşte sizi ilgilendiren kısma geldik. Umarım ilgilendirmiyordur sizi ama ne yazık ki etrafında sigara içilen çocuklar var. Sigara kullanmayan ancak sigara dumanına maruz kalan kişilere pasif içici diyoruz. Yani sigara içenler aktif içici, e, sigara içmediği halde bu dumana maruz kaldığı için solunum yoluyla e, zararlı maddeleri vücuduna e, almak zorunda kalan kişilere pasif içici diyoruz. Pasif içiciler sigara içenler kadar zarar görür ve en çok da tabii ki bebekler ve çocuklar etkilenir. Şimdi sigaranın kişilere verdiği kişisel zararlar dışında tabii ki çevreye verdiği zararlar da var. Her şeyden önce sigara dumanı havayı kirletir. Kül ve izmarit çevreyi kirletir. Ev, evimizde e, unutulan sigaralar, sönmemiş sigaralarla ormanlarda yine yangınlara sebep olabilir. Günümüzde neler yapılıyor peki sigara konusunda? Ee, bir devlet politikamız var tabii ki bu konuda. Kapalı yerlerde, insanların toplu bulunduğu yerlerde, toplu taşıma araçlarında sigara içmek yasaktır. Dünyamızda da, ülkemizde de sigara kullanımının azaltılması için pek çok önlem alınıyor tabii ki. Dumansız hava sahası uygulaması bunlardan bir tanesi. Ayrıca sigara paketlerinin üzerlerinde artık sigaraların zararları anlatan fotoğraflar ve yazılar var biliyorsunuz. on sekiz yaşından küçüklere sigara ve alkol satışı yasak, bunu da biliyorsunuz. Bir de televizyonlarda, kamu spotlarında düzenli olarak sigaranın ve alkolün zararlarından bahsediliyor. Evet, peki bizler bireysel olarak neler yapabiliriz? Her şeyden önce kendi sağlığımızı korumak için sigara içilen ortamlarda asla bulunmamalıyız. Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Yeşilay gibi kurumlar da yine sigara bağımlılığıyla ilgili mücadelesini vermekte ve insanların verdiği bu konudaki bırakma konusundaki mücadelede onlara destek olmaktadır. Evet, sigaranın zararlı, zararları konusunda bilinçli olmalıyız. Şimdi e, işin başka bir boyutuna değinmek istiyorum.
E, zamanla büyüyorsunuz sevgili çocuklar. Önünüzde artık ortaokul, lise gibi eğitim hayatlarınızda e, aşamalar var. Şimdi bazı e, gruplarda ne yazık ki ve o kadar anlamsızca ki e, sigara içmeyi havalı bulan ya da sigara içen kişilere hayranlık duyan ya da bir arkadaş grubuna dahil olabilmek için e, onların teklif ettiği sigaraya hayır diyemeyen, yani beni gruplarına almazlar ya da benimle arkadaşlık etmezler gibi endişelerle e, düşünmedikleri halde hayır diyemeyen ya da sırf merakından e, içe, içmeyi deneyen e, öğrenciler ne yazık ki görüyoruz ortaokul, lise yaşlarında. E, çocuklar lütfen, lütfen kesinlikle sigara içmek, sigara içen insanlarla birlikte olmak havalı bir şey değil. O kadar saçma, o kadar yanlış bir şey ki lütfen siz bu konuda bilinçli olun. Buna hayır diyebiliyorsanız asıl siz havalısınız bence. Lütfen e, gruplarda e, sigara tekliflerini, alkol tekliflerini geri çevirin ve çok net olun bu, bu konuda. Zararlarını bilerek, onları da uyararak geri çevirin. Lütfen buna çok dikkat edin. Sizi bunun için sigarayı veya alkolü ya da başka bir şeyi denemediğiniz için grubunuza almayan insanlar varsa almasınlar zaten. Yani en güzeli bu olur. Yani zaten e, bu e, kişilerin zaten hayatınızda olmaması gerekiyor. Ayrıca bu kişiler için de yapabileceğiniz şey tabii ki onları bilinçlendirmek, onları e, bir arkadaş olarak, bir birey olarak e, sorumluluğunuzu bilip uyarmak ve bu konuda net olmaktır. Evet, çevrenizdeki insanları bilinçlendirdiğiniz gibi ailenizde, anne babanız ya da başka yakın çevrenizde sigara ya da alkol tüketen insanlara artık bir göreviniz daha var, zararlarını onlara hatırlatmak. Bununla ilgili bir takım etkinlikler düzenlenebilir. Düzenlenen etkinliklere birey olarak katılıp destek verebiliriz. Kapalı alanlarda çocukların yanında sigara içilmemesi gerektiğini her zaman insanlara hatırlatmalıyız ve yine yakın çevremizde sigara içenler gördüğümüzde onları uyarmalıyız. Sevgili çocuklar, size bu zararlı maddelerden uzak, bu zararlı maddeleri kullanmadığınız, sağlıklı, mantıklı, dengeli bir hayat diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.